2023 asgari ücret ara zammının belli olacağı tarihi bekleyen milyonlarca çalışanın gözü Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nda.
Milyonlarca kişiyi ilgilendiren asgari ücrete yapılacak ara zam toplantısı gerçekleşti.
Hükümet artan enflasyona karşı çalışan kesimi ezdirmemek için ara zam formülünü geçen sene uygulamaya koymuştu.
Uygulanacak ara zam oranı merakla beklenirken vatandaşların tahminleri ve beklentileri ise hangi oranlarda?
Valla ben televizyonda izlediğime göre zaten 8,5-9, 10, 11 ile 15, 16 bu arada 3 rakam değiştir.
12.000 12.500 civarı olması gerekiyor.
Muhtemelen 11 bin falan civarı olur.
Benim tahminimce 15.000, 14.500 olabilir.
Peki vatandaşa göre asgari ücret zammı ne kadar olmalı?
Asgari ücret bence 16 normaldir.
Bence daha fazla olması lazım çünkü hayat çok pahalı.
Ya bana göre zaten 20 bin civarında falan olması gerekiyor ki insanlar istihdamını sağlayabilsin. Kafalarında işte ben bugünü nasıl geçireceğim, bugün yetişecek mi bu param, işte ay sonu getirebilecek miyim, kira ödeyebilecek miyim, aç kalır mıyım gibi şeylerde kalmaması gerekiyor.
20 olması lazım. Çünkü şu anda ev kirası ben hep tuttum yani şu anda 8,5 düşün. Asgari ücret ne kadar şu anda 8550 kuruş öyle tahmin ediyorum yani olmuyor yani kurtarmıyor yani kara kara düşünüyoruz yani.